Bazan terhis memurları acemi bir nefere rast geliyorlar. Nefer onları tanımıyor. "Silâhını teslim et" diyorlar. Nefer diyor, "Ben padişahın askeriyim, onun hizmetindeyim. Sonra, sonra onun yanına gideceğim. Siz neci oluyorsunuz? Eğer onun izin ve rızasıyla gelmiş iseniz, göz ve baş üstüne geldiniz. Emrini gösteriniz, yoksa çekiliniz, benden uzak olunuz. Ben tek başımla kalsam, sizler binler dahi olsanız, yine sizinle dövüşeceğim. Kendi nefsim için değil, çünkü nefsim benim değil, benim sultanımındır. Belki bendeki nefsim ve silahım malikimin emanetidir. Emaneti muhafaza ve sultanımın haysiyetini himaye ve izzetini vikaye için size baş eğmeyeceğim.
Şimdi <clears throat> üstadın bir tabiri vardı. İnsan en kıymetli şeyini emin olduğu bir yere teslim eder. Ben de ruhumu Azrail Aleyhisselam'a teslim etmeyi. Hatırladın mı orayı? Şimdi burada <clears throat> beşinci mektupta velayeti sura, velayeti vusta, velayeti kübra. Velayet üç çeşittir. Velayeti sura, velayeti vusta, velayeti kübra. Bulursan haber ver.
Buldum efendim.
Hı, bak onu.
Haşiye de geçiyor efendim. Ee, yirmi sekizinci mektup ikinci meselede, onun ikinci rica, risalede haşiyede de geçiyor.
Nerede? Evet.
Biz de Seyda lakabıyla meşhur bir veli azim sekerattayken ervah-ı evliyanın kabzına müekkel melekül mevt gelmiş. Seyda, Seyda bağırarak demiş ki ben talebe-i ulumu çok sevdiğim için talebe-i ulum kabza-i ervahına müekkel mahsus taife ruhumu kabzetsin diye dergâh-ı ilahiye rica etmiş.
Ondan başka. Dediğimi anla. Şeye üstad diyor ki insan en kıymetli şeyini emin bir yere verir. Ben de ruhumu emniyetle Azrail Aleyhisselam'a verdim. O manada bir şey var Risale-i Nur'da.
Şimdi bu üç çeşit velayetin Hulusi Bey'in tabiriyle ve Sultan Hazretleri'nin de bütün sohbetlerinde emretmeleriyle velayet-i suğra umumi velayet. Her bir mümin bu velayet-i suğraya mazhardır. İman etmişse velayet-i suğraya mazhardır. Şartı ne? Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman ise. Hulusi Bey'in veli tabiri buydu. Veli ta, ta, şeyi buydu, tarifi buydu. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olan velidir diyordu. Allah'ın has dostudur. Şimdi kelime-i şehadet getirdikten sonra Sultan Hazretlerinin emrettiği sohbetinde onun iman nuru yerle gök arasını doldurur diyor. O kadar büyük bir mazhariyettir yani kelime-i şehadet. Kelime-i şehadeti getirince buyurun bir tane getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah
Ve eşhedü
enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu kelimeyi inanarak, kalben ve lisanen inanarak tekrar eden adam, söyleyen adamın nuru yerle gök arasını doldurur diyor. O kadar yüksek bir mazhariyet. Ve Hulusi Bey de Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olan Evliyaullah'tandır. Allah'ın veli kuludur derdi. Bu velayet-i suğra ki meşhur velayettir diyor Üstad beşinci mektupta. Bir de velayet-i vusta var. Bir de velayet-i kübra var. Velayet-i kübra yol açanların ve öyle yüksek kemalat erbabının velayet tarzı. Velayet-i vustayı izah etmemiş. Velayet-i vustayı izah etmemiş. Şimdi bir kere o gelen şey melaike, yani kabz-ı ervaha gelen zat kimdir? Azrail aleyhisselam. Yani o acemi nefer dediği Azrail aleyhisselam'dan konuşacak kadar yüksek bir mertebesi var. Bir kere bu bir. Velayet-i Suğra'da öyle bir şey yok. Yani insanlar Azrail aleyhisselam gelir, ruhunu alır gider. Öyle konuşması, konuşması bilmem öyle bir şey yok. Ama bu zat o mertebeyi geçmiş, yükselmiş. Cebr Azrail aleyhisselam'la konuşacak mertebede birisi. Öyle. Ruhumu teslim etmem diyor. O da alacağım diyor. Neyse oradaki hikayeyi burada yazıyor. Şimdi buradaki acemi nefer dediği velayet yollarında henüz velayet-i kübraya erişmemiş bir velayet tarzıdır bu.
Velayet-i kübraya erişse, levh-i mahfuz-u ilahide değişmeyen yerde görür ki kendisinin vefat edeceği tarihi bilir, memnuniyetle ruhunu teslim eder. Velayeti levh-i mahfuz-u ilahiyi, sabit yerdeki ilahiyi okuyacak mertebeye gelmemiş ama velayeti suğradan da yukarı, velayeti vusta, Cebrail, Azrail aleyhisselamla konuşuyor çünkü vefat edeceği tarihi yerinden okuyamıyor. Henüz velayeti o mertebeye gelmemiş. Acaba diyor, acaba benim vefatım bu tarihte mi değil mi? Onun için Azrail aleyhisselamla münakaşa ediyor. Vermem diyor. Yani oradaki o acemi nefer dediği velayet-i vusta mertebesine gelmiş. Fakat henüz levh-i mahfuz-u ilahi okuyacak velayet-i kübraya çıkmadığı için Azrail aleyhisselamla o münakaşayı yapıyor. Yani o sıradan bir insan değil. Acemi nefer dediği velayet yollarının acemisi. Henüz kema, şeye, velayet-i kübraya çıkmamış velayet-i vusta erbabı. Oradaki o zat velayet-i vusta erbabıdır. Yani hakikat ilminin inkişaf etmiş zatlarında meydana gelen velayet şeklidir. Bu Risale-i Nur talebeleri içerisinden, Aczmendi'nin içerisinden çıkabilir. Velayet-i vustadır çünkü. Velayet-i vusta hakikat ilminin mazharlarından çıkar. Velayet-i suğra tasavvuf ilminin erbabından çıkar. Velayet-i kübra e, velayetin, e, peygamberlerin velayetinden çıkar. Üç velayet şekli vardır yani. Velayet-i kübradan çıkar. Buradaki acemi nefer dediği velayet-i vustada bulunan, henüz velayet-i kübraya çıkıp levh-i mahfuz ilahide vefat tarihini göremeyen mübarek bir zatın münakaşasıdır o. Sıradan bir nefer değildir o. Evet.
Efendim, e, Azrail'i cidden sevmeye başladım kısmı mı?
Hı hı hı.
Baştan mı okuyayım yoksa?
Yok yok, o sırf o cümle yok, yeter.
İnsanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı onun ruhudur.
Hı. Tamam.
Onu zayi olmaktan ve fenadan ve başıboşluktan muhafaza etmek için kuvvetli ve emin bir ele teslimin derin bir sevinç verdiğini kat'i hissettim.
Tabii. İşte o. Şimdi e, Azrail Aleyhisselam'a ruhunu teslim etmeyi çok sevinçle, çünkü er, endişesi, tereddüdü yok. Levh-i mahfuz-u ilahide vefat tarihini görüyor.
Ama o acemi nefer, velayet yollarının henüz ortasında olduğu için acemi nefer diyor ona. Bu yolların daha acemisi manasında. Velayet mertebelerinin şeyidir yani velayet vustada olan birisidir bu zat. O söylediği zat. Daha iyi bir izah bulursanız bana haber verin inşallah. <laughs> Evet, yerimize gelelim, okuyalım. Acemi nefer gibi. Tövbe yani, oturup da onun üzerine düşünmüş falan değilim. Buraya gelmeden yarım saat evvel bu mana çıktı ortaya. Öyle durup düşünme meselesi değil ha. Geliyor yani ilhamat lazım olursa Allah'ın lütfuyla geliyor. Hacı Hulusi Bey'e Diyarbakır Çermik'te o bölgenin Risale-i Nur talebeleri gelmişler. Olan vaka bu. Demişler ki Risale-i Nur'da ibare geçiyor. An hayalat ki dame evliyast, aksi mahruyanı bohsanı hudast. Efendim biz bunu anlayamıyoruz. Bunun e, şeyini yani tercümelerini Mevlana Hazretlerinin Mesnevisinin tercümelerini falan hepsine baktık. Tatmin edici bir şey yok. Biz de anlayamıyoruz. Hulusi Bey'in kendi ifadesi. <laughs> Diyor ki ömrümde çok az o kadar sıkıştım. Ben ömrümü bu işe vermişim, bir ibareyi çözememişiz. Diyor ki yirmi dört saat bana müsaade, yarın bu saatte gelin. Hulusi Bey. <laughs> yirmi dört saat sonra geliyorlar. Diyor ki bunun manası evliyanın rızkı ay yüzlü zakirlerin zikridir. Hiç ibareyle alakası yok yani. Oradaki Arabi, Farsi. Farsça mıdır? Bilmiyorum. Ansa hayaleti, Arapça herhalde. Farsça. An hayalatı dam evliyast, aksi mahruyanı bostanı hudast. Arapça mıdır hoca efendi? He?
Farisice. Farisi, Arapça değil.
Değil, Farsça. He.
Yani kelime tercümesi çıkması mümkün değil. Ee, şey e, tercümelerde e, Mesnevi'nin müşkül beyitlerindendir. Manasını tam anlayamıyoruz diye not düşmüşler. İşte Mevlana'dan, herhalde Mevlana'dan aldı. Nereden aldı bilmiyorum. Ya ilhamat ya birisi kulağına söyledi. Evliyanın rızkı ay yüzlü zakirlerin zikridir. Şimdi onun gibi bu acemi nefer meselesi de öyle lütf-i ilahi bir zuhur, kalbimize zuhur etti. Ümit ediyorum ki doğrudur yani. Üstünden geçen, kalbine gelen, aklına görünen bir nuru te- tutmak için elini uzatma, o kendisi kendisine geliyor. Kendi kendine geliyor o. Onunla meşgul olmakla onu elde edemiyorsun. Hiç olmaz bir yerde şak, ışık gibi açıyor. Onun manası budur diye. Evet.